Şimdi yeni tür konuşuluyor. Biz de konuşacağız. Bugün haber kuşağında dünyada Omikron yani koronavirüsün yeni türü korkusu var. Kuşkusuz herkes endişe ediyor. Uzmanlardan da farklı farklı açıklamalar geliyor. Aslında koronavirüs süreci başladığı andan itibaren çeşitli açıklamalara da tanıklık ediyoruz diyebiliriz. Peki bizler panik yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Hepsini ve daha fazlasını Profesör Doktor Mustafa Çetiner'e soracağım. Hocam yine bir bilinmezlikle karşı karşıyayız. Öncelikle bu tür hastalığa yakalanmamak için neler yapmalıyız? Belirtileri nedir? Diğerinden daha mı farklıdır?
Aslında gerçekten biraz son gelişmelere baktığımız zaman karar vermek için erken bir zaman olduğunu düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü 24 Kasım'da biliyorsunuz bu virüsün varlığı tarif edildi. İlk defa Botswana'da, ondan sonra Güney Afrika'da ortaya çıktı. Dünyadaki vaka sayıları henüz son derece sınırlı ve önümüzdeki birkaç hafta daha geçmeli ki bizim bu virüs hakkında bir fikir tam olarak edinmemiz mümkün olabilsin. Şimdi üç tane temel özelliğinden korkuluyor virüsün. Birincisi, bu virüste bir kere çok fazla mutasyon var ve bu mutasyonlar spike proteininde ve düşünün yani delta varyantında 9 tane mutasyon varken burada 32 tane mutasyon var ve bu mutasyonların da önemli bir kısmı son derece kritik bölgelerde ve böyle olunca 3 tane kaygı var. Bir, bu virüs daha mı bulaşıcı? İki, acaba bu virüs bizim yaptığımız aşılardan kaçar mı? Yani aşılamamız etkili olmaz mı? Üçüncüsü, daha ağır bir klinik seyir izler mi? Şimdi virüsün daha bulaşıcı olduğu varsayılıyor. Aşı etkisiyle ilgili biliyorsunuz BioNTech geçtiğimiz günlerde bu virüse karşı da bir aşı konfigüre ediyor. Yeni bir aşı üretimine geçme planları yapıyor. Ama daha bulaşıcı mı? Daha ağır bir klinik yapıyor mu? Bu biraz soru işareti. Yani Güney Afrika'daki deneyim aslında bu yeni varyantın klinik seyrinin daha hafif olduğuyla ilgili bir bilgi veriyor. Yani çoklukla baş ağrısı, halsizlik gibi bir takım bulgular ortaya çıkıyor. Oksijen satürasyonu, oksijen gerekliliği o kadar açık ortaya çıkmıyor. İşte bu hastalarda koku ve tat alma duyularının daha normal olduğunu görüyoruz. Ve genellikle yalnız şunu da söylemek lazım tabii, genç bir yaş grubunda ortaya çıkıyor. Yani 40 yaş altında bir grupta daha sık görülüyor ve görülen o ki bunların çoğu da çocuklardan çok daha çok genç yetişkinlerde sık görülüyor ve bunun iki nedeni var.
Çocukları kapsıyor mu hocam?
Tabii onlardaki şey daha nadir. Yani çocuklarda Aşılanma oranları çok daha düşük. Bu gençlerde daha doğrusu bu bizim genç popülasyonda görülmesini açıklayan bir neden. İkinci önemli sebep de tabii gençler daha aktif hayatın içindeler. Daha ileri yaşlarda nasıl bir klinik tablo yaratır onu bilmiyoruz ama şu anda o kadar ağır bir klinik tabloya neden oluyor fikrinde, izleniminde değiliz henüz.
Peki.
O nedenle bir de şunu söylememe izin verin. Bu bir doğal seyir.
Lütfen.
Bütün üst solunum yolu enfeksiyonları aslında varlığını devam ettirmek isterler. Bu da
Tam soracağım soruyu söylediniz aslında hocam. Çünkü Almanya'da omikronun bulaşıcı ama az öldürücü olduğu açıklandı. Öncelikle bunu sorayım. Bazı şeyleri söylemek için erken ifadesini kullandınız. Biraz daha önümüzdeki süreci seyretmek gerekiyor ama şunun da altını çizelim mi? Daha az öldürücü demek mümkün müdür? Ya da bazı uzmanlara göre de artık salgının sonu gelmiş olabilir. Veya bu virüslerin, bu mutasyona uğramış virüslerin salgının sonuca doğru bizi daha hızlı bir şekilde götüreceği söyleniyor. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Katılır mısınız?
Yani işte ben de tam onu söylüyorum. Yani bulaşıcılık yüksek, klinik bulgu yapma gücü daha düşük. Bu virüsün de istediği bir şey aslında. Çünkü varlığını devam ettiriyor. Öbür türlü gidip de konak olarak yaşadığı organizmayı öldürürse o zaman kendisinin de sonunu hazırlamış oluyor. Tabii virüs bu bilinçle davranmıyor ama seleksiyon bizi oraya doğru götürüyor. Almanya'da da buna benzer gerçekten açıklamalar oldu ve son derece de rasyonel gözüküyor. Ancak şunu da unutmamak lazım. Henüz oldukça erken. Yani önümüzdeki birkaç haftayı iyi görmek lazım. Aşılarla olan ilişkisini iyi görmek lazım. Sizin haberinizi de net ortaya koydunuz aslında. Aşılamayla ilgili bir hızlanma söz konusu dünyada. Ama şunu unutmamak lazım. Artık benim bütün kalbimle istediğim şu. Büyük ülkeler, ekonomik gücü yüksek olan ülkeler sadece sınır kapılarını kapayarak kendilerini güvene alamayacaklarını artık öğrenmiş olmalılar. Yani biz Delta varyantında olduğu gibi Hindistan'ı, Brezilya varyantında olduğu gibi Brezilya'yı, Omikron varyantında olduğu gibi Güney Afrika'yı sağlama almazsak, burada %5-10 aşılama oranlarıyla onları kendi kaderine bırakırsak bu virüs dönüyor, dolaşıyor, geliyor, bizi de buluyor, bizim ekonomimizi de buluyor, bizim insanlarımızı da öldürüyor. Artık oralara el atmak zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Peki. Hocam şunun altını çizdiniz. Virüs bilerek değil ama girdiği insanı öldürmek istemez. Orada yaşamayı ve devam ettirmeyi. O zaman şunu mu anlıyoruz? Koronavirüs sürecini 2 yılı artık yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Yeni türlerde görmeye devam edecek miyiz sürekli olarak böyle?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Gerçekten de yavaş yavaş bir stabil hale doğru gelmesi lazım virüsün ve sanırım bu 2 yıldan sonra artık bu virüsle insanoğlu yaşamayı öğrenecek, virüs de bizimle yaşamayı öğrenecek. Yani bir denge durumuna gelecek. Tıpkı diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarında, viral enfeksiyonlarda olduğu gibi, tıpkı gripte olduğu gibi bir denge sağlanacak. Yani bu dengenin sağlanması son derece kritik bir şey. Belki de omikron bunun bir öncüsü ama dediğim gibi bütün bu çıkarımları yapmak için biraz daha beklemek lazım. Elimizdeki verilere göre konuşursak görünen bu virüsün daha az klinik bulgu yarattığı, hastane yatışları gerektirmediği, akciğerlerde çok büyük problemler yaratmadığı şeklinde ama dediğim gibi hastalananların daha çok gençler olması ve gençlerin zaten bu virüsle baş etmek konusunda daha avantajlı olduğunu bilmemiz yüzünden henüz bir kesin karar söyleyemiyoruz.
Hocam son olarak aşıları da soralım. Yeni türler aşı çalışmalarını nasıl etkiler? Bu anlamda neler söylersiniz?
Şimdi bunun için de bir süre beklemek lazım. Bu virüsün <clears throat> aşı başarı oranlarını olumsuz şekilde etkileyebileceğini düşünüyorum. <clears throat> Ama bunun için birazcık zamana ihtiyacımız var. Biraz daha beklemeye ihtiyacımız var. Bu sürede de olabildiğince elimizdeki aşıları kullanmaya devam etme gereğimiz var. Unutmayın, %50'nin üzerindeki her aşıyı onaylarım demişti FDA. Elimizdeki aşılar %90'larda, %70'lere bile düşse atıyorum, bu oran etkisiz olduğu anlamına gelmez. Elimizdeki aşıları kullanmaya devam edeceğiz. Yeni aşı geliştirilme süreci herkesin anlattığı gibi çok kolay değil. Çünkü bu üretildikten sonra bunların büyük kitlelere ulaşması için çok miktarda üretilmesi, bunların işte nakledilmesi, transportu, uygulaması, bütün bunlar ciddi zorluklar yaratacaktır.
Evet.
Bu süreci bekleyelim ama elimizdeki aşıların değerini bilelim ve olabildiğince aşılanma oranlarımızı yükseltmeye çalışalım.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. İç hastalıkları ve kan hastalıkları uzmanı Mustafa Çetiner bizlerle birlikteydi. Yeni virüslere, mutasyon uğramış virüsleri konuştuk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.